Sevgili izleyiciler, bazen takipçilerimizden talepler oluyor. Tam otomatik taktik silahları tanıt diye. İşte AK-47'ler, namı diğer keleşler, M16'lar, AR-15'ler falan, Dragunov'lar, şunlar bunlar. Benim böyle silahlara ulaşmaya imkanım yok bir sivil olarak. Ama bugün Sarsılmaz'ın Düzce fabrikalarındayız. Sarsılmaz'ın 9 mm parabellum için yaptığı taktik bir silahı var. Aynen AR-15 disiplininde imal edilmiş, hatta bir takım parçaları birbirine de uyan, önce tekrardan güvenlik kontrolünü yapalım. Silah boş, şarjör yok, üzerinde mermi yok. Bir tam otomatik, yarım otomatik tam otomatik tabanca. Bunun iki versiyonu var. Bir tanesi yarım otomatik, diğeri yarım otomatik tam otomatik tabanca. Bildiğimiz gibi şeylerden, AR-15'lerden, M16'lardan teleskopik sürgülü bir taktik dipçiği var. Kundak demeyeceğiz artık, buna dipçik diyeceğiz. Bir tabanca kabzası, iki pimden menteşelenmiş alt ve üst gövde AR-15 ya da M16 disiplinindeki gibi sökülebilen, birbirinden ayrılabilen, dövme 70-75 alüminyumdan üst ve alt gövde imal edilmiş minicik şirin bir makinalı tabanca. Basit geri tepme sistemiyle çalışıyor. Bir kilit mekanizması yok. Dolayısıyla atış hızı bayağı yüksek. O atış hızını biraz azaltmak için bir takım tedbirler almışlar. Bufferlarla, tamponlarla yapmışlar. Çünkü bir normal şartlarda bir kilit sistemi olmayan basit geri tepmeyle çalışan tam otomatik silahlarda tetiğe bir bastınız ve cart diye şarjör biter. Onluk, 20'lik ve 30'luk 3 boy şarjör var. Bu herhalde 30'luk şarjör değil mi? Tam boy şarjör. Tabii ki bunlar sivil kullanıma uygun şeyler değil. Yasalara göre bizim gibi sivillerin eline ancak böyle fabrika ortamlarında geçmek imkanı var. Çok basit kullanımı olan, hani safir kullanıcılarının da bilebileceği, sürgüyü geri çekip bıraktığınız zaman normal şartlarda ileri gitmesi gereken ama üzerinde şarjör olduğu için geri gitmeyen, ancak şarjör düşürme düğmesine basarak, daha doğrusu sürgü düşürme düğmesine basarak geriye götürdüğümüz bir kurma kolu var. Bu kurma kolundan birlikte bıraktığımız zaman üst üste tek tek, yani semi yazdığı versiyonda tek tek, oto yazdığı versiyonda tetiğe bastığınız müddetçe üst üste tam otomatik patlama imkanı var. Diğer pozisyonda da emniyet pozisyonu.
Evet, şimdi bunu bırakıp üzeri çöl kamuflajı, çöl kamuflajı değil aslında, buna dijital kamuflaj tabir ediyorlar. Ve geleneksel AR-15, M16 taşıma kulplu ki bu üzerindeki taktik raya sökülüp takılabiliyor. Aynı şekilde standart. Ben bunu daha çok sevdim. Vallahi daha çok sevdim. Çünkü üzerindeki gez, pardon arpacık AR-15. Gez AR-15. Hatta üzerinde yatan iki değişik çapta delikli peep sight'ta AR-15. Yatay ve düşey ayarlar yapmak imkanı var. Rahatlıkla. Ben bunu daha çok sevdim. Silahın boş olduğunu tekrardan bir kontrol ettikten sonra şöyle bir omuzlayalım. Oo, ben bunu attığım şey vururum. Çok güzel. Ben bunu daha çok sevdim. Bir de taktik raylı ve kıvrılabilen gezi arpacık olan model var. Tabii bu modelleri istedikleri gibi üzerinde taktik ray, Picatinny ray olduktan sonra istenilen her türlü gezi arpacık ve hedef görme sistemlerini takabiliyorlar. Bunda mesela bir red dot var. Kırmızı ışıklı hedef bulma sistemi var. Elektronik. Bu tamamen mekanik. Tamamen mekanik ama benim en sevdiğim şey bu. İnsanla makine arasında bir elektronik girmiyor. Bu da aynı şekilde yatabilen, devrilebilen, devrildiği zaman üzerine herhangi bir şekilde dürbün, red dot takabileceğiniz mani olmayacak bir yapı. Kaldırdığınız zaman düğmelerine basıp da evet, yardım aldık. Teşekkürler. Öğreniyoruz biz de, sağ olun. Bir tane de Picatinny rayın altına el tutamağı koymuşlar. Bu tarzda silahlar da bu çok önemli aslında. Tam otomatiklerde silahı şahlanmasın diye sizinle beraber bir şekilde kontrol altında tutmanız lazım. Onun için bu el tutamağı çok kullanışlı bir şey. Bu tarzda kontrol ederek silahı tam otomatikte atış yapmak imkanı var. Evet, bunun da dipçiğini. Oh, bu da çok güzel. Güzel. Ben biraz gelenekselim. Onun için geleneksel gez arpacıkları daha çok seviyorum. Dürbün pek sevmiyorum şeylerde, tüfeklerde. Vurulacak olan şeyin hedefin, hedef kağıdı diyelim. İnsani olalım da şanslı olsun. Biraz da ıskalayalım. Ama kendi gözümüzün, yeteneğimizin verdiği şekilde ateş edelim. Evet, üçü de çok şık. Yine paketleyeyim bir tane götürürüm diye espri yapacağım ama yemeyecekler. Ne onlar paketler ne ben götürebilirim. Ama çok şirin makinalı tabancalar. TE54 yazıyor bunun üzerinde.
SAR 109T model olarak Sarsılmaz'ın SAR 109T aslında model numarası olarak. Birazdan bunlarla da atış yapmak imkanına ve o atışları da kaydetmek imkanına sahip olacağız. Beni sabırla izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Sarsılmaz SAR 109T 9 mm parabellumla çalışan simple blowback, yani basit geri tepmeli, yarım otomatik, tam otomatik makinalı tabanca. 20'lik 30'luk şarjörleri var. Şu anda içine 15 tane mermi koyduk. Bir 5 tane tek tek 25 metreye atacağım. Ondan sonra da Allah ne verdiyse gerisini atacağım. Gördüğünüz gibi tabancanın ya da tüfeğin, karabinin daha doğrusu emniyetinde yarım otomatik, emniyetli, yarım otomatik ve tam otomatik pozisyonları var. Önce kurduktan sonra, mermiyi sürdükten sonra yarım otomatiği alacağım. 5 tane teker teker 25 metreye atacağım. Ben de hayatımda böyle bir silahı ilk defa atıyorum. Bakalım ne olacak. Tekrar emniyet. Kapatıyoruz. Kulaklık. Tekrardan aldık. Emniyette 5 tane oradan buradan görebiliyoruz herhalde. 2 tane siyahın altında, 3 tane de sol tarafta vuruş var. Ben bir 5 tane daha atayım oraya. Kameradan bilmiyorum görünebiliyor mu? Görünmüyor. Peki. Bir 5 tane daha atayım. Bakalım nereye gidecek. Yarı otomatikte.
Evet, bu daha iyi bir grup elde ettik. İkinci 5 atış siyahta olmasa dahi siyahın altında yaklaşık bir 5-6 santim bir çapa geldi. Şimdi bir 5 atışta tam otomatiğe alıp atacağım. Bakalım kontrol edebilecek miyim? Evet. İki tanesinin dışarıya gittiğinden eminim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. İki tanesi hedefte. 5 tanesinde iki tanesi kağıtta, 3 tanesi dışarıda. Sağ üst vurdum. Hayatımda ilk defa bir tam otomatik. Evet. Bu atışı da Red Dot'la yapıyorum. Elektronik bir kırmızı nokta. Yine 5 tane şarjör de var. Silahı kurdum. Tam otomatiğe getirdim. Evet. Epey şahlandı namlu. Ben bu işi yapacağım, becereceğim. 10 tane.